Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Yüzde hesaplamak beşinci sınıfta başlar, ondan sonra peşinizi bırakmaz. Peki pratik olarak yüzdeler nasıl hesaplanır? Tabii günümüzde cep telefonlarıyla, bilgisayarlarla hesaplıyoruz ama sınavlarda tabii ki ne yapamıyoruz? Bu teknolojik aletleri kullanamıyoruz. Buyurun yüzde hesaplamaya başlayalım. İlk amacımız iki tane sıfır silmek. Evet, pratik yoldan başlıyoruz. Bakınız, altmışın yüzde yirmisi sorulursa iki sıfır sil. Bir tane bundan, bir tane bundan önce bir sil. Geri kalan sayıları da çarp. altı çarpı iki, buranın cevabı on iki oldu. Yani altmışın yüzde yirmisi on ikidir. Amaç neymiş? iki tane sıfır sileceğiz. Tamam. Bir tane buradan buldum. Bir tane buradan buldum. on iki ile üçü çarparsanız da bu sorumuzun cevabı otuz altı olur. Yani yüz yirminin yüzde otuzu otuz altıdır. E hocam yüzde on sekiz. E burada sıfır yok. Olsun. Buradan iki tane silersin sen de. Hı? Yani beş çarpı on sekiz. Buradan cevabın doksan olmalı. Amacı anladın mı? Pratik yol bu. bin altı yüzün yüzde sekizi. Bak yine burada sıfır yok ama burada iki tane sıfırım var. on altı ile sekizi çarparsın. Yanlış yapmayalım. Şurada on altı çarpı sekiz yapalım. sekiz elde var dört. Değil mi? sekiz, on iki. Evet, bu sorumuzun cevabı da yüz yirmi sekiz olur. iki binin yüzde on beşi. iki binin yüzde on beşi. İki tane sıfır silersin. Amaç iki tane sıfır yok etmek. Şimdi yirmi çarpı on beş yaparken iki ile on beşi çarp otuzu yaz. Bu sıfırı da arkaya ekle ve iki binin yüzde on beşi üç yüzdür de kurtul. beş binin yüzde otuzu kaçtır? Yani beş bin liralık bir ürünün yüzde otuzunu bulacağız. Bak bir tane bundan silelim. Hadi gel bir tane de bundan silelim. Niye? üç ile beş yüz kalsın, çarpması kolay olsun. Bunları çarptığın zaman da beş yüz çarpı üç, hemen aradığın cevap bin beş yüzdür. Komisyonhesaplama. Emlakçılar, otogalericiler ne yaparlar? yüzde iki ya da yüzde üç komisyon alırlar. Düşünelim, iki yüz elli bin T L'lik bir araba sattık. yüzde iki de komisyon alacağız. Yani satış yapan arkadaşımın kar marjı. Ne yapalım? İki tane sıfırı buradan silelim. iki bin beş yüz kaldı gördüğün gibi. iki bin beş yüz ile ikiyi de çarparsan öncelikle şu iki ile yirmi beşi çarp elli.
Şu boşta kalan sıfırları unutma. Bunları da ekle, beş bin T L. Neymiş? iki yüz elli bin liralık bir araç satan otogalerici beş bin T L komisyon alacakmış. Ya da emlakçı kardeşlerimiz de. Değil mi? Komisyon hesaplama da burada. yüzde on sekiz genelde K D V hesaplanırken kullanılır. Diğerleri de sizler için. Yüzde hesaplama hayatımızda bu kadar kısacık. Evet, YouTube kan-, YouTube kanalım olan Matematik Sihirbazı kanalıma abone olur. Videoya da like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.